Evet, merhaba selamlar. Bugün sizlere yine ucuza, stoklarla sınırlı, yine böyle yeni yıl zammı çakılmadan üstüne güzel bir sistem toplayacağız. Şöyle söyleyeyim, sistemi ben şimdi toplayacağım, test edeceğim, sonra onları da anlatacağım. Ama o kısım sonraki birkaç günde olacak. O yüzden şu an ben fiyatını başlığa yazmama, fiyatını bilmiyorum. Stok adedini de bilmiyorum. Hepsini yazarım ya da videonun devamında söylerim. Evet, bugünkü kasamız beyaz olacak arkadaşlar. Ve o yüzden önce ekran kartımızla başlayalım. Asus Dual OC Edition 8 GB diyor. GeForce RTX 4060 bir ekran kartımız var. Bu ekran kartının en ama en büyük özelliği arkadaşlar DLSS 3 olması üzerinde. Bir diğer özelliği beyaz olması. Çok şık gözüküyor. Dilerseniz bununla başlayalım. Tada! Yine burada thank you thank you yazıyor. Çok güzel duruyor be. Benim hayalimdi beyaz bilgisayar toplamak kendime. Unboxing böyle olur. Oh. Bakın soğutma bloğumuz burada. Burada Asus yazıyor. Yine arkası beyaz. GeForce RTX. Şurası şeffaf bu arada. Bak elim gözüküyor. Görebilen var mı? Görürsünüz ya. Yine burada bir tane HDMI, 3 tane DisplayPort girişimiz var. Tertemiz, bembeyaz, çift fanlı. Fanları da böyle kavisli mavisli. Büyük ihtimalle böyle ses ve soğutmayı düşünerek bir kavis vermişlerdir. Şekil olsun diye değil. Güzel bir ekran kartımız var. İki tane 8 8, totalde 16 GB, 3600 Hz'li DDR4 bir RAM. Goodram'in RAM'i biliyorsunuz Polonya markası. Şöyle göstereyim, daha önce SSD'lerinden göstermiştim. Polonya markası. Bundan da bir tanesini açayım. Ya şimdi diyeceksiniz ki madem beyaz topladım, beyaz olsaydı her şey. Kral siz aşağıda fiyatı beğenmezseniz seçersiniz ama fiyat biraz uygun olsun diye bazı yerlerden kısmak zorunda kaldık. Şöyle tertemiz simsiyah bir RAM. Bundan iki tane var. Gelelim SSD'mize. WD Green yazıyor. 480 GB. SSD 2400 yazma var. Okuma da 2400 lira herhalde. M.2 SSD. WD'yi bilmeyenler için söyleyeyim. Western Digital vardı ya eski. Meşhur. O. Kaliteli markadır yani. Hatta şöyle inanmayan varsa aha yazıyor Western Digital diye. RAM'imiz bu. Çipleri de burada. İyice okuyun. Kaldırıyorum. Notlarınızı alın.
Ben ilk başta WD markasını bir anımsayamadım. Böyle yeşil WD gördüm. Ha dedim bu ne alaka? Meğersem değiştirmişler görünüşleri, böyle bir şeyler yapmışlar. İşlemciye geldik. İşlemciyi ben kutusundan çıkarmıştım ama şöyle göstereyim. AMD Ryzen 5 5500 işlemcimiz var. Şöyle. Yani orta segment bir işlemci diyebiliriz. 5500 3.6 GHz, 16 MB ön bellek, 6 çekirdekli, 7 nanometrelik bir işlemci bu. Öyle. Bunlar da hep bilgi. Orta üst ya. Öyle diyeyim. Çok üst seviye bir işlemci değil ama tabii ki de orta üst segment bir işlemci. Çok da dandik bir işlemci değil. Ve arkadaşlar gelelim kasamız nerede birleşecek? Neyin üstüne gelecek? Genelde kullandığım bir anakarttır bu benim. Asus Prime B550 MK modeli ama şimdi bakın AMD socket vesaire var. Eyvallah. Şimdi şöyle kutuda bir ibare gördünüz. Windows 11 Ready. İçinde bu sistemin orijinal Windows 11 var. Microsoft Windows 11 Home Advanced Single Language 64 bit bir işletim sistemi lisanslı bir şekilde var. Yani topluyoruz yok Windows etkinleştir yazısı falan çıkmıyor. Niye? Çünkü lisanslı, orijinal lisanslı. Şu anda Microsoft'un kendi web sitesinde bu orijinal lisans 4300 TL civarı olması lazım. Hakiki safkan Windows 11 var. Gerçek kurulu bir şekilde geliyor. Tam paket bir bilgisayardır. Alırsın, kullanırsın orijinal işletim sisteminde. Ne virüs girer ne bir şey olur. Tertemiz de takılırsın. Öyle yok ben 25 liraya buldum, 50 liraya oradan aldım. Yazıyı kaldırdım falan. Vallahi tutarsınız öyle söyleyeyim. Bana çünkü Reels'ları çekerken hep soruyorlar. Diyorlar ki abi işte Windows yazısı nasıl kaldıracağım, nasıl kaldır? Hiç girmiyorum böyle toplara. Lisanssız hakikaten kullanmamak gerekiyor. Geçmişte çünkü gençken, öğrenciyken birkaç kere kullanıp iki tutmuşluğumuz vardı. Uğraşırsınız sonra. Ben hiç girmiyorum o toplara. Siz de girmeyin. Ya ondan sonra paramız mı var falan dersiniz ama Twitch'lerde böyle bit atıyorlar ya hani yok işte kredi kartı dolandırıcı falan. İşte o kredi kartları falan hep öyle keylogger'larla alınıyor arkadaşlar. Bunlar da ufak bir bilgi. Çoğunluğu tabii öyle alınıyor diyeyim. Neyse. Kablosu var burada. Başka yok çıkmadı zaten. Şimdi arkadaşlar anakart siyah oldu. Evet. Niye? Bir, anakartı da beyaz yaparsak istediğimiz fiyatlara inemiyoruz. CD çıktı a**ına koyayım ya. Neye takacağız oğlum bunu? Yok ki. CD-ROM yok. Yok yani. Neyse geri koyduk. Ne diyordum? Ha, bir, pahalı. İki, hadi yiyince bulamıyorsunuz stokları. Yani atıyorum şimdi siyahtan sallıyorum şu anda. Siyahtan İtopya'ya 10.000 tane geliyorsaydı 10.000 tane satıyorsa bunu ya da 20.000 tane. Biliyorsunuz çünkü İtopya en çok satan yer İtopya. Aklınızda bulunsun. Neyse atıyorum beyazdan 100 tane falan satıyor. Şimdi beyazı da stoklaması lazım. Stoklayamıyor. Ivırdı zıvırdı olmuyor. Yani üretici için biraz, ya üretici için demeyeyim de yani işte bu tarz böyle yerler için para bağlanacak bir anakart rengi değil. Gönül isterdi ki beyaz olaydı. Tam olaydı. Neyse. Anakartımız bu. Görmedik demezsiniz. RAM'ler şuraya geliyor. Birer tane atlatıyoruz. Bak hatta birer tane atlayalım diye. Farkındaysanız renkleri farklı. Siyah gri, siyah gri diye geçiyor. Yani iki tane aynı RAM'i varsa siyah siyah tak demek oluyor bu. İki tane atıyorum şimdi iki çift çift aldınız ya bunları. Bir tane böyle bir tane böyle takacaksınız diyor. Onu gösteriyor bu ufak tefek işaretler. Yine burada işte USB 3 bağlantısı vesaire buralarda var. Buradan da yapacaksınız. Gerçi siz yapmıyorsunuz. İtopya montajlayıp gönderiyor. Yine arkasındaki girişler bunlar.
Bu şekilde bir yine hay amına koyayım yazmayın ya. Yine orta üst segment bir anakartımız var. Evet, geldik. Şimdi Nova Mesh SE 4 RGB 4 RGB, yani 4 tane RGB'si vardı içinde. 1, 2, 3, 4 görüyorsunuz. Kendinden diyor power supply'lı, güç kaynaklı bir kasamız var. Güç kaynağımız da 600 watt. 600 watt da yeterli bizim için. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar beyaz bu arada. Heh. Eşek gibi white yazıyor. Kasamız da beyaz olduğu için normalden bir tık pahalı. O kadar da olsun amına koyayım. Yani bu kasa 3-300 bandında bir kasa. Kaç oldu? 30 bin lira mı oldu? Amına koyayım? 40 bin lira mı oldu? Ne oldu bilgisayar? O yüzden ufak bu tarz ürünleri diyorum ki mesela 200 tane bilgisayar beyaz kasa mı var? Ya diyorum İTOPYA beyaz kasa olsun ki. Sen diyorum aldığın fiyattan ver, bir indirim yap, çart çurt. O şekilde biz bu fiyatları toplayıp ucuza bilgisayarları ayarlamaya çalışıyoruz. Böyle işliyor bizim sistem. Ama ben her seferinde şunu diyorum. Diyorum ki benim sistemi bilgisayarları yayınladığım videoda söylediğim fiyattan daha ucuza bulamayacakları fiyatları ben istiyorum. En azından kendi adıma konuşayım. TAA'nın videolarındaki geneldeki bilgisayarlar öyle oluyor. Onun da altını çizeyim. Yani nah bulursunuz daha ucuza. Ama bu sefer PC Mark 10 testi falan da yapacağım. Onları da yayınlayacağım. Geçen sefer biri yazmış 30 binlik bilgisayarı 19'a mı koyduk? Öyle bir şey yaptık ya. Diyor ki PC Mark diyor test yapar mısın? Ama 40 dakikada bitti stokları zaten. Test yapmaya ne gerek var? Ama bunu da yapacağım. Bu biraz hani pahalı olacağı için onu yapacağım. Bu resmen şey gibi oluyor bizim. Açık arttırma gibi oluyor. Bakın. Tesbih mezatı gibi oluyor bakayım Facebook'ta. Ama yine istek istektir. Her ne kadar kıl kıl yorum yapsam da bu şeyde yapacağım. 29 dolar olmuş amına kodum PC Mark 10'u. Steam dolara geçti. 29 dolar para verdim test yapacağım diye. Zaten ben bu test sonucunu görmeden patır patır alıyorlar bilgisayarları. Ama önlem aldık. Daha önce söylemiştim ya. Aynı kredi kartı, aynı adres, aynı muhit, aynı soy isim vesaire çok dikkat ediliyor. Çünkü bu amına kodum toptancı, galericiler gibi patır patır toplayıp kaçıyorlar bilgisayarları. Bu sefer size yar etmeyeceğim sevgili amına koyduklarım. Ya ben bilgisayar almayı düşünüyorum, iyi fiyata güzel bir şey denk getireyim diyen insanlar için yapıyoruz bu sistemleri. Onun da altını çizeyim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi beyaz güvercin, bembeyaz, tertemiz, hepinizin sevdiği tamperli cam. Yine burada Asus Aura Sync var. Anakartımız, ekran kartımız Asus olduğu için de <laughs> anakartımız, ekran kartımız RGB var mı lan bilmiyorum. Ama olsaydı da desteklerdi Aura Sync olarak ya da siz bilgisayarınızdan Aura Sync'i kurarsanız yine kasanızda yönetebilirsiniz. Ben bu şimdi tamper camı ellemeyeceğim. Detay metal çekeceğimiz için jelatin üzerinde kalsın, parmak izi olmasın. Sonra yarım saat silemiyorum. Ama şunu söyleyebilirim. Bakın burası Telli telli, şeffaf. Burada 1, 2, 3, 3 tane RGB var. RGB'ler temiz yanıyor. En azından fotoğraflarda öyle. Detayları çekince şey yaparız. Yine power tuşumuz var. Reset tuşumuz değil bu. LED tuşumuz. Yine buradan RGB'ler buradan değişecek. Onu da söyleyeyim çünkü anakartta öyle bir bağlantımız var. Yine mikrofon kulaklık girişi. Yine iki tane de USB yukarıda mevcut. Tertemiz. Kendinden power supply'lı. Bakın aha. Kendinden power supply'lı bak. Montajlı. Gördün mü? Açıp kapatabiliyorsun buradan. Elimizi sokmadan şöyle içinden göstereyim. Bakın 3 tane önde beyaz fanımız var. Bir tane de burada arkada beyaz fanımız var. Arkasındaki de RGB'li olması lazım. Çünkü 4 RGB yazıyordu. Yine altında da bir toz iki zımbırtımız var. Ya bu tam şey işte masanın üstüne konacak kasa arkadaşlar. Aşağıya konacak kasa değil çünkü bembeyaz kasa. Yine şurada logo var. Yani markayı fazla şey olmadığı için, tipini beğendiğim için seçtim ama logoda ben olsam beyaza boyardım logoyu da. Çok şık bir olurdu ama distribütör değil mi ya? Hemen şak diye çakmış logoyu. Neyse dursun. Logo da güzel duruyor. Çok da böyle kuntik kintik bir logo değil bence. Böyle bir giyim markası var. Neydi ya o? Böyle zeytin dalı gibi. Neydi o? Fred Perry. Fred Perry. Şöyle açılıyor şöyle duruyordu. Neyse işte amına koyayım. Evet, şimdi arkadaşlar dediğim gibi hakikaten ciddi bu arada. Ben bu bilgisayarın fiyatını bilmiyorum daha. Kaç paraya mal olacak bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. O yüzden ben testleri yapacağım. Son gün test sonuçlarını size söyleyeceğim ve fiyatı öğrenip öyle çekiyoruz. Çünkü fiyatlar biliyorsunuz anlık değişebildiği için Türkiye'de ve stoklar ayarlanmaya çalışıyor şu anda. Olabildiğince fazla stok ayarlamaya çalışıyoruz ama olduğu kadar bakacağız. Zaten başlığa başlığa yazdım. Zaten ben boşa konuşuyorum şu anda. Siz bitti bile bilgisayar. Evet, ben birkaç gün kullanayım. Counter Strike 2'yi yaparım bu sefer. Çünkü bence artık oyun oturdu. Oynanabiliyor. Oynuyorlar, görüyorum da. God of War yaparım. Valorant da yaparım. Başka oyuna gerek var mı? Yani o zaman geleceğim. Yani videonun sonunda devamlı test edip geliyorum. Şimdi montaj aşamasını göstermiyorum. Evet, kasamız bu. Gördünüz. Fiyatı da şimdi öğrendim. Arkadaşlar ben 3 tane oyun oynadım. God of War oynadım, Valorant oynadım ve Counter Strike oynadım. Niye onları bunları oynamadım falan filan geç. Çünkü fiyatı çok düşük. Öncelikle şunu söyleyeyim. God of War 72-85, 90'da görmüşlüğümüz var FPS'te. Yüksek ayar olması önemli değil. Zaten DLSS 3 de var. Onu da söyleyeyim. DLSS 3. Ya atıyorum işte 720 yapıyorsun mesela bilgisayarından oyun ayarlarını. Ama DLSS 3 sana 1080p'ymiş gibi veriyor. Aradaki o boşluk pikselleri yapay zeka destekliyor. Bilgisayarın da 720p çalıştığını zannettiği için daha çok yüksek FPS veriyor. Ama sen görüntüyü cam gibi görüyorsun. Özetle bu.
DLSS 3'ü abi ilk defa anladım valla.
Lan 4'tür falan anlatıyorum. Yapay zeka ile aslında tensör çekirdekler falan var. Neyse siktir edin şimdi. Yani iyi özellikle olarak God of War'da. Valorant'ta yine yüksek ayarlarda, en yüksek ayarlarda 1080p'de 244 kare benim monitör. Niye söylediysem bilmiyorum ama <laughs> 290 ile 330 FPS arasını gördük arkadaşlar. Ortalaması da 280 üzeriydi yani FPS'in. Onu da rahat rahat söyleyebiliriz. Ve Counter Strike 2, CSGO 2'de daha doğrusu 270 civarı FPS aldım. Full yüksek ayarda ama biliyorsunuz. Hatta Cantu aradım. Dedim ki oğlum CSGO 2 dedi. Aa dedi o çok yüksek FPS falan filan. Ama dedi yüksek moddaysa normaldir. Hakikaten modu düşürünce işte ekran çözünürlüğünü biliyorsunuz Counter'cılar bozuyor ya, piksel piksel oluyor. Onu yapınca 4'e 3 4'e 3 yapınca da hayvan gibi FPS alıyorsunuz. Ama ben almadım. Onun da altını çizeyim. 300 FPS de gördüm bu arada ama tabii ki de yolda yürürken gördüm. Long'dan giderken gördüm. Onu da söyleyeyim. Gelelim PC Mark 10 testine. PC Mark 10 testi yaptım. Bakayım ben ucuza bilgisayar toplamaya çalışıyorum. Bana millet şey diyor. PC Mark 10 testi kaç çıktı? Bilmem ne s**kim testi kaç çıktı? 6600 küsür çıktı. Al. Ne anladıysan bu testten. Anlamayanlar için şöyle anlatayım. Arkadaşlar giriş seviyesi. Yani sen bununla oyun oynadın ve işte o oyunun kaydını aldın. Orta seviye kurgu yaptın. Hani render aldım vesaire. 6600 işte 7000 7500'e kadar o bantlar giriş ve orta seviye yapar. Sana profesyonel değil, yarı profesyonel iş yaptırır. Ya atıyorum ben aldım bunu, oyunu oynayayım, oyunu kaydedeyim, sonra ben bunu kurgusunu yaparım işte, YouTube'a koyacağım vesaire. Ya da işte videolar çekiyorum, YouTube'a koyuyorum. Yapar mısın? Yaparsın. Çok rahat yaparsın bu arada ama biraz daha profesyonelleşince işler, ya işte 10 bit geldi üstüne renk attım kameradan, profesyonel kamera görüntüler attım falan dersen bu şişer yani, o kadar da değil ama onu da abartmayın. Zaten Ti serileri, Nvidia'nın genelde Ti serileri bir tık daha bu tarz işler içindir. 4070 Ti ve üzeri aslında bir tık daha o işler için ama PC neydi lan? PC Mark 10 sonuçlarına göre anlatmamız gereken kısım bu. Evet, kurtarır yani her türlü diyor PC Mark 10. Ah, test sonucu da böyle açıklanır. Amına koduğum. Rakam görecekmiş orada. Neyse bir iki kasa öncesinde böyle bir kıl kıl bir yorum yapmış da uyuz oldum amına koyayım çocuğa. Evet, gelelim fiyata arkadaşlar. Ben bunu vallahi hiç yalan söylemeyeyim. 24.000 25.000 bandında bekliyordum indirimli halini. Ama 18.499 TL bir fiyatı olacak İtopya'nın bana özel. Sadece 150 tane stok çıkabildik. Çünkü başka beyaz kasa yokmuş ama. <laughs> 150 tane beyaz kasada ve bu kartta tabii ki de 150 adette 18.499 TL'lik bir satış fiyatı var. Ve bilgisayarımızın adı da Albino oldu. Albino. Çünkü çok az var. <laughs> Yani Hatta şey geyiği yaptılar. Lan albino deyince millet hastalık falan zannetsin. Yok arkadaşlar. Nadir manasında ben kullandım. Hakikaten. Yani şimdi yoldan geçen bir albino beyaz timsah görsen, hatta yoldan geçerken normal timsah görsem de kaçarım da <laughs> yani hani çok böyle şey gelir. Hoşuna gider manasında. Ben yani saf temiz duygularla yaptım. Lan linç yiyeceğiz diye 10 takla attık. Ama bakın beyaz işte albino dedim yani mis gibi aklıma ilk geleni söyledim. Bence güzel kasa. Aranızda yine buna benzeyen bir sistem kullanan varsa mutlaka yazsın arkadaşlar. Hani işte ekran kartı bu, anakart bu, işte de işlemci bu, ekran kartı bu. Kombinleyin. Ama hakikaten bütün parçaları birbiriyle uyumlu seçtim ben. Olması gerektiği gibi, olması gerektiği yani fiyata etki edecek şekilde tuttum. Yine siz içeri girip sistemden işte atıyorum RAM'i şu olsun, işlemci bu olsun diye yükseltebiliyorsunuz ama ihtiyacı olanların alıp kullanabileceği güzel bir fiyat yaptım, güzel bir kasa yaptım. Buna inanıyorum. Öyle. Alanlar güle güle kullansın. Almayanlar da yorumlarını yazsın. Taşaklarınız parlasın. Link açıklama kısmına bıraktım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.